Arkadaşlar merhabalar. Saratoga tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, çıkan atlar yoktu aldığımda. Pist değişikliği yok. Çıkan atlar da yok artık, olursa e, yerlerine sizler e, ayarlama yapacaksınız. Birinci koşu şartlı mücadelede dört nolu safkan. Grubun en kaliteli atı kalmış. Para kazanmaya ihtiyacı var bu atın. Koşar, kazanır da dört nolu safkan. Eksik koşar ise üç nolu safkan yerine geçer. Ve diğer atlar da birbirlerine yakın arkadaşlar. İkinci koşu maiden satış sekiz nolu safkan. Yani tabelası, ikincilikleri, gruptaki kalite handikap puanı, terbiyesizlik yapmazlarsa dört yaşında avantajıyla bu üç yaşlı grubu geçmesi gerekir. Tek olması gerekir. Eğer bu eksik koşarsa sürpriz çıkartma potansiyeli yüksek bir yarış. A G F'si, diğer A G F'si altı, A G F almış durumda ancak sekiz bu grubu geçmesi gerekir. Üçüncü koşu şartlı dişi yarışı. Burası da sürpriz açıktır. İki nolu safkan. Bu da son ikinciliği. Gruptaki kalite handikap puanı yüksek olması yarışı kazanmasını sağlayabilir. iki. Bu da tek olabilir. üç. Bu atın rakibi olur eksik koşar ise. altı. Araya rağmen iki yarış kazandıktan sonra verdiği araya rağmen yüksek A G F. Bu da e, kazanma potansiyeli tabii ki her zaman var. yüzde altmış kalite puanı ile grubun en iyi atı hala. Ancak dönüşü nasıl olacak Irad Ortiz'le tam kestiremediğim için plase durumunda bıraktım. Diğer tuttuğunuz atları yazmayı size bırakacağım. Dördüncü koşu maiden dişi beş ve yedi nolu safkanlar. beşin yaş avantajı var. Kalite handikap puanı yeterli. yedi üç yaşına rağmen en iyi bu grupta koşar durumda olan grupta en iyi kalite puanlarından birine sahip. Rakip olarak öneririm. bir altı sürprize düşer arkadaşlar. Bunlar da üç yaşında dişiler. E, sürpriz çıkartır. bir ve altı nolu safkanlar. Beşinci koşu şartlı dişi mücadele sekiz nolu safkan. Bu da bakın son ikinciliğiyle gruptaki kalite handikap puanıyla bir de sürpriz olmasıyla çok geri planda kalmasıyla benim de favorim. Severim böyle atları. Önermeyi de geldiklerinde tabii mutlu oluyoruz. sekiz favorimdir, kazanabilir. Hani tek olarak risklidir tabii ki bu A G F'ler ancak geldiği zaman da güzel ikramiye götürür. Ekürlerden bir, üç rakip olarak önereceğim safkanlar yedi iki ben de sürprize kaldılar. Eğer sekiz eksik koşar ise çok atım burada bunlardan sonra gelme ihtimali var. Diğer atların gene yazımını size bırakacağım.
Altıncı koşu maiden dişi, handikaplı atlar çok yok, o yüzden çok fazla bir şey bilmiyorum. beş A G F, yedi plasesi durumunda, yüksek handikap yedide, iki, dört, altı, on kısmen A G F almış safkanlar. Yedinci ve son koşu şartlı dişi. Bu yarışta da on nolu safkan. Kalite handikap puanı ve yaşıyla dört yaşında olmasıyla kalite handikap puanıyla da kazanmaya yakın safkan olarak karşıma çıktı. yetmiş yedi günlük bir arası var. Etkilenmez ise son ayak teki olarak da öneririm. Böyle atları devamlı olarak sizlere aktarmaktayım. bir gene kalite handikap puanı, bir, üç, dört yaşının avantajı, on eksik koşar ise devreye girecek atlar görünümünde. iki A G F almış. Onun da yüksek bir kalitesi var. Son yarışı ikincilik. Bunlar da yazılır arkadaşlar. İtiraz etmem. Ancak koşarsa on nolu safkanın ciddi anlamda şanslı koşar durumda olduğunu söyleyebilirim. Bugün de böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.